Koyunları gene açıyorum. Gene eriğe koştur koştur gidecekler. Güzergah belli. Kazları ezerek tabii geçecekler. <laughs> O güzergah belli dediğimiz gibi. Oo, bayağı dökülmüş erik, bak nasıl yiyorlar. Bizi yaklaşana kadar, gelene kadar bitirmiş olurlar ama. <laughs> Yavrularım benim. Sarı sarı gördükleriniz hep erik öyle. Ağaçtan dökülüyor. Bunlar da saldır Allah saldır. Koçlar gelmediler, onlar aşağıda. Salaklar geç kalıyorlar. Orada koyunlar hepsini bitiriyor. Merinos'a bak, löp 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 toplayıp yiyor orada. Ay yavrum benim, nasıl toplar Merinos yerden tek tek. Merinos yeter, yarım kilo yedin, yarım kilo. Şişko olacağım Merinos. Yavrum benim, on iki yaşında Merinos, güzellik. Bak bunlar da yerler oradan tabi. Bak Merinos gene dünkü gibi eğildi. Onun altındakileri öğrendi orada olduğunu, dökülenler. O dalların altında Merinos öyle çöküyor, dizlerini kırıyor. Tek tek toplayıp toplayıp yiyor. Harbiden Merinos süt yemediyse on beş yirmi tane yemiştir ha. Karnını doyurdu erikle. Bak bitirdiler erikleri, hemen brrrr dağılıyorlar. <laughs> Yavrularım benim. Bak koçlar oraya gitmişler. Bak koyunlar öbür tarafa. <laughs> Kuzu da ayağımın dibinde, boynuzları ayağıma acayip acıttı. E şimdi hemen gölgeye ondan sonra kaçalanırlar. Ama girecekler içeriye. Çıktıklarında ilk işleri o erikleri halletmek. Bunda da kırmızı erik vardı ama tabii onda hiç kalmadı. Bakıyorlar ama yok, o çok önce döküldü. O maşallah o sarıdaki çok ekşiydi dediğim gibi. Şimdi ama bal gibi olmuş durumda. Löp löp götürüyorlar valla. Zararlı değildir herhalde de hayvanlar için. Ha şurada nar kabuğu vardı. <laughs> Onu yedi karakoç da. Çekil karakoç. Yok bende babam bir şey. Kamera çekiyorum böyle. <laughs> Bu da ekmek vereceğim diye sanıyor herhalde mal. <clears throat> Yavrum benim, güzellik bunlar güzel. Bak, tav- tavukların oraya da giriyorlar, kontrol ediyorlar. Ay be, bu da karaya dalacak o arada. Tehdit ediyor onu. Karaya bak nasıl mutlu, kuyruklu fıldır fıldır. Ama Bebo onu vallahi bir gün boğacak, atacak, kırıp bir tarafına ama inşallah bir an önce geçsin de kızışması. Karaya bak nasıl mutlu, nasıl mutlu. Arkasından ayrılmıyor be bunun. <laughs> Yavrum benim. <laughs>